Yeni bir bölümden herkese merhabalar. Yeme bozuklukları videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bulimia nervoza. Bulimia nervoza nedir? Sebepleri nelerdir? Belirtileri nelerdir? Ve tedavisinde nasıl yöntemler uygularız? Bunları konuşacağız. Şimdi videomuza başlayalım. Yaşadığınız problemleri her şeye rağmen çözemiyorsanız eğer, açıklama kısmında olan bağlantı linklerinden veya sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz ön görüşme imkanımız bulunuyor. Ücretsiz ön görüşmede yaşadığınız sorunla ilgili bir değerlendirme yapıp neler yapabileceğimizi konuşabiliriz. Bulimia nervoza tıkanırcasına yeme atakları ile birlikte görülen çok miktarda yemeği çok hızlı bir şekilde tüketmek ve ardından bu yemeği tükettikten sonra telafi edici davranışlarda bulunmaktır. Bu telafi edici davranışlar istifra etmek, kendini zorla istifra ettirmek veya ilaç kullanarak istifra etmek gibi olabiliyor. Bulimik olan insanlar genellikle kendi davranışları üzerinde eksiklik, kontrol kaybı yaşayabiliyorlar. Genellikle sorunları olduğunu bilirler, bunun farkındadırlar ama bunu aşma konusunda bazı korkuları vardır. Kilo almamak için telafi edici davranışlarda bulunurlar. Aşırı yeme ve temizleme genellikle gizli yapılır ve utanç duygusu rahatlatmaya çalışılır. Ve bulimiklerin farkı genellikle normal kiloda olurlar. Çünkü sürekli telafi davranışlarında bulunuyorlardır. Bulimik hastalarda genelde depresyon, anksiyete veya madde bağımlılığı gibi sorunlar görülebilir. Mide bağırsak sorunları ve ağız, diş sorunları telafi edici davranışlardan kaynaklı sıklıkla karşılaştığımız durumlardır. Bulimia nervoza'nın DSM-5'e göre belirtileri şunlardır. Belirli bir zaman diliminde çoğu insanın yiyebileceğinden çok daha fazla ve hızlı bir şekilde yemek yerler ve bu yineleyici şekilde, tekrar eden şekilde ataklar şeklinde gerçekleşir. Kişinin yemeği durduramadığı ve ne kadar yiyeceğini kontrol edemediği hissine sahiptirler. Kendi kendine kusma gibi kilo alımını engelleyici telafi davranışları uygularlar. Vücudunun şekilleri veya ağırlığından aşırı derecede hassasiyet geliştirirler ve bu kendi özgüvenlerini, kendi benliklerini aşırı derecede etkiler. Ve bulimiklerde bazı fiziksel belirtiler de görürüz. İltihaplı boğaz ağrısı, boyunda ve çenenin altında şişmiş bezler, mide asitlerine maruz kalma sonucu aşınmış diş etlerinde veya dişlerde bozulmalar ve bazı böbrek sorunları fiziksel olarak da kendini gösteren belirtilerdir. Bulimikleri anlayabilmek için, etrafımızda olan bulimikleri anlayabilmek için Bazı bakabileceğimiz yerler vardır. Bu kişiler genellikle yemeklerden sonra hemen banyoya, lavaboya giderler. Yiyecek, ağırlık ve vücut şekliyle ilgili aşırı derecede ilgililerdir. Toplum içinde yemek yeme veya bir aile ortamında yemek yemekten sıkıntı duyabilirler ve aşırı egzersiz yapma eğiliminde olurlar bu kişiler. Ve yine dişlerindeki bozulmalar, yüzündeki şişlikler, çene altındaki bezlerdeki şişliklerden fiziksel olarak da anlayabiliriz bu hastalığa sahip kişileri. Birçok yeme bozukluğunda olduğu gibi bulimia nervoza'nın nedenleri arasında birçok sebep vardır. Genler ve hormonal yatkınlık gibi biyolojik faktörler buna neden olabilir. Ergenlik ve orta yaş döneminde yaşanan bazı travmatik durumlar kişileri etkisinde bırakıp kiloyla, ağırlıkla ve vücut şekilleriyle ilgili aşırı hassasiyet geliştirmesine sebep olabilir. Kadınlarda zayıflığı ön planda tutan kültürel faktörler yine etkili olabiliyor. Ailede düzensiz yeme, hızlı yeme, sürekli katı diyetler yapma ve yiyecek ve kilo ile aşırı meşgul olma da yine kişileri etkileyebiliyor. Yine bazı stresli ve travmatik olaylar, düşük benlik saygısı gibi psikolojik faktörler de nedenleri arasında sayılabilir. Bu atakları genelde düşük özgüven ve rahatsız, olumsuz duygular tetiklemektedir. Peki bunun tedavisinde neler yapıyoruz? Bu konuda yine birçok seçeneğimiz var. İlaç kullanmak veya çeşitli psikoterapi çeşitleri bize yardımcı olabiliyor. Bulimia nervoza'nın tedavisinde ilaç olarak genelde Prozac gibi ilaçlar kullanılabiliyor. Ama olmazsa olmaz kısım psikoterapidir. Bilişsel davranışçı terapiler bu süreçte çok işimize yarayabiliyor. Bulimia tedavisine uyarlanmış bilişsel davranışçı terapilerin aşırı yeme ve kusma davranışını değiştirmede etkili olduğu görülmüş. BDT uygulayarak yemeğe yönelik davranışları çok daha sağlıklı hale getirebiliyoruz. Bu konuyla ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Her şeyi yapmanıza rağmen bu problemle baş edemiyorsanız, sorunu çözemiyorsanız aşağıda bulunan bağlantı linklerinden bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz ön görüşme imkanımız bulunuyor. Burada probleminize dair neler yapabileceğimizi konuşabiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım faydalandınız. Hoşunuza giden bir video olmuştur. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.